Kör yedik. Prime. Tekme oynayalım gider. Mage topladı gene. Körüm. Tek mi kaldık? Bekle arkayı. Arka geliyor. Bekle bekle, gitme gitme gitme. Gitme. Ranger ona.
Dolu mu kanka?
Ranger var. Bak bana oynatıyor git. Tombi bir şey mi verecek o sana?
Ya GB.
Evet tamam dur, ne yazmış? Vereyim sana. Gir içeri ver 20. Tamam. Geliyor. Giriyorum tam içeri.
Öldürtmeyiz kardeş. Kim var? Ne uyusun sen ya.
Acayip acayip şifre koyuyorlar ya.
User left your channel.
Lan Göztepe ne goller kaçırdı öyle ya.
Kaç kaç?
1-0 Göztepe önde de. Deli goller kaçırdı ya. Boş kaleye atamadı. Kaleci yerdeyken defansif adamın üstüne vurdu.
Tombi.
Göztepe iyi oynuyor ya.
İban'ı nasıl yapayım sana? Buradan yazayım mı? İban'ı yazayım mı buradan?
Ya oğlum GB hadi al gel.
Çara giriyorum ya oğlum. Duymuyor musun sen beni?
Hop.
Oğlum girdin ya.
C2 Toğuna gel.
Dayı eskrimle ne yiyorsun ya?
La gel C2 Toğuna arayamazsın adamı. Toğuna gel direkt.
Hop sen parti değilsin, at bana parti.
Farklı mı kanka ya?
Ezik adam.
Hadi lan atma ton. Az damage vuruyorum ya. Gerçi eskrimden dolayı olabilir. Amına koydum gel buraya.
Karefon.
Efendim.
Bütün parti AFK mı ya?
Efendim.
Ne yaptın, keyiflilerin eşyalarını koydun mu pazara?
Yok koyacağım şimdi. NP bitsin de.
User disconnected from your channel.
Oğlum bunun banka çöplük gibi la bildiğin. Artı bir Raptor dolu amına. Manyak bir şey. Neyse.
Hadi pazarı kur da adama GB vereceğim.
200 NP kalmış. Oğlum bir White Tiger var. White Tiger'ı düzden denerim o zaman.
Oğlum düzden deneme kurtu.
E neye koyayım pazara?
Oğlum fragment var ya.
Ona.
Tamam ver bekle. Gel CD tavuğuna vereyim sana, kur sen 2 dakika o zaman. Gel hemen. Şu NP çünkü 200 NP kaldı, bir daha git gel yapmıyorum.
Neredesin? White Tiger'da ver madem. Onu da koyar.
Oğlum artı altısı iş yapmaz ki, beleş gider la.
Oğlum bir GB vereceğim.
Tiplere bak ya.
Ne iş yapmayacak?
Kanka onların yedisi gelsene. Hepsi ezik amına koyayım. Hops.
Senin çarda kill küresi yok mu?
Benim çarda var.
Yok mu 70 tane çek de bas aman efendim.
Var.
Tamam çek o zaman bas bir tane hemen 7'ye.
Aklıma gelmedi.
Tamam bas izle onu. Geçerse 3 KB birader.
Gel buraya.
Yakacak hiç artı 6 artı 7 şelmel var mı çitin mi?
Yok be biraderim.
Oğlum part 1 nasıl aldı ya? Ne çıkıyor galiba.
Ya sen artı 7 iki tane şey vereyim. Plate 7.
Ver. Geliyor.
Hacker gel kanka. Hiç gel. Hacker gel.
Gel kanka partiye. Hemen. Biz adam bir tane adam var ya okçu sağlam.
Sen gel. He?
Partiye bir tane adam var sağlam. Sen gel.
Tamam ikiniz gelin o zaman.
Al yapın lan.
Dur al beni. Ver partiyi bana. Aha. Lif atsana be. Öleceğiz. Vay aman akıyım öldük.
Basıyor.
Bas izle.
2, 1, bastım bismillah. Hadi bakalım. Yandım bile de.
Sağlık olsun.
Sen asas mısın okçu musun Hobbs?
Yok yok.
Aslında onların yedisi gelsen var ya. Ezik adamlar var hep. Görev yapıyor.
Böyle adam bir maradan geçti. Çaron kayı gelmiş.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
Evet. Köprüdeyim geliyorum.
Gel gel.
Onur. Onur Rafık mı kanka?
Yok burada.
Trolle gittiler galiba. Dur bakayım.
Rahman da var.
Şimdi asas var ya. Kanka evine doğru gelsene be. Beni bir karşılayıver.
Nereye?
Dur tam bizim adam geldi. Tamam öldürdük.
Bu Pegasus Fire 7'ler para ediyor mu lan?
Yapıyor.
Ne kadar ediyor?
Ediyor işte biraz ya.
Şuradan çıkanlara bassam bakalım bir alabileceğim.
Gel buraya. Ölmeyin lan. Tuttum ona Münir.
Onur ne yaptın kanka?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım? Nerede senin okçu? Getir de hadi parmak.
Ne?
Okçuyu getir de parmak tak.
Okuyor mu?
Hmm.
Az dinlene yoruldum item basıyorum.
Lan ne yorulmaz gel ya.
Sıkıldım oğlum sabahtan beri.
Med klasa girmeyeceksin mi?
Bilmem gibi.
Ne vurdum öyle adama be.
<laughs>
Yok oldu yemin ederim.
Kanka Medclass'a girersin ya.
Girmeyeceğim mi?
He?
Şey diyorum. Medclass'a girer diyorum.
User joined your channel.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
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 Oğlum ne vuruyor lan okçu?
Daha 6000'e şey var la, Çitin Bol var artık.
Kanka 5500 AP var şu an.
Bende 4K var ya.
Son bir düzden ilk attım 7'ye geçti amına.
Arka geldi.
Gördüm.
2 de geçti 7'ye vay amına.
Götür geri.
Ben bundayım kanka, sen diğerine git istersen.
Sen onu kovala.
Ah atak kırma attık hiç.
Ben aldım onu. Ya uf, Mehmet basıyor ya. Ne güzel kaptırdık gidiyoruz. 1800 açık kalmış.
Vay amına koyayım.
4 tane MS var, onlara bari gireyim.
75 öldü lan.
Abi bu da 80 level.
80'im var ama elinde kalkan var. Aha geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi. 67'a 180.
60'dayım.
Öldü kanka.
Geldi ona da.
Bu da öldü. Ah bu son attı, bunu kaçırdım.
Oo, hayırlı olsun Onur. Hiç sesini de çıkarmıyor.
Ne var lan?
Şeye bastın. Blue Dragon.
Ya Serpent basın bir tane Blue Dragon. İki tane sistem bu da bir artı 7 ama ne 8.
Tiger'ı ne yaptın? Yaktın değil mi?
Ne?
Tiger'ı.
Ha 3 tane vardı bir daha amına koyayım. Ha bir tane geçti. <laughs> Bir tane Fire yedi, Blue Dragon yedi, Serpent yedi, iki tane de Chitin Bow yedi. İyi mi Tommy?
Çok güzel.
He.
Çitin Bollar para etmiyor da kanka diğerleri.
İğne dilimler. İki ağacın arasından nasıl pas verdim?
8'e geçerse 9'u görür gibi kanka.
Fragmentleri ne yaptınız kanka? Kırdınız mı sattınız mı?
Pazara koyduk.
Tamam.
Fragmentleri kırsaydım bir şey atmıyor ki kanka zaten. Ne atıyor?
Mitri atıyor.
Ne bileyim mitre atarsa.
Gerçi ben fragmentlerin hiçbirini vermedim ki.
Bronz satıyor. Onu geçen ben kırdırdım bir ara mitri kapalı kalmış. Tamam.
Ha onu mu diyorsunuz? Ben de şu şeyleri diyorum. Dark şeyler var ya.
Yok ya onlardan çöp atıyor.
Dur bakın. 7 tane.
Ağzına soktum 80'i.
Abi şu kutudan ben bir tane Draki alamadım ya.
809 NP kaldı, bir şey kaldı ya. Çok hızlı gidiyoruz ama 6 dakika var.
400 1'e verdim.
Yapılır ya 6 dakikaya.
Neyse.
Yapılırsa Metclass'ı hiç uğraşamayacağım.
Gel şeye gidelim. Troll veya burada duram ya zaman kaybetmeyelim.
Tubi burada mısın Tubi?
Evet.
Ne yapıyorsun be oğlum?
İyi, ne yapıyorsun?
İyi be kanka, ne yapayım? Mede gelecek misin sen?
Hep ay sattılar.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Oğlum yanıma gelsene, nereye gidiyorsun?
O zaman random bir partiye geçiyorum.
Geldim.
Tombi.
Kurulursanız geliriz ya. Ha?
O Yiğit diyor attı mı parayı diyor.
He?
Parayı attı mı diyor Yiğit.
Hayır atmadım, atacak şimdi.
Var değil mi İban sende?
İvan bende yok ya.
Atayım mı sana İban?
At at. Şey at, at bana at.
Dur şuradan yazayım.
Son 750 NP kaldı. Adam gelmiyor şimdi, değil mi?
Trolldeler büyük ihtimal. Gidelim mi?
Çok zaman kaybedeceğiz. Dur gidiyorum bu tarafa.
Dur sen oraya git ben trolle gideyim.
Söyle Tubi yok de 10 GB vermiş de. Onu da sana atacaktı. Tubi İvan yokmuş de.
Troll boş.
Brahman da boş.
Yazdım Tombi oraya. TS'den yazdım direkt kopyalayıp şey yaparsın. Adını soyadını biliyorsun zaten Tombi'ye yazdım.
Hangi banka?
İş Bankası.
Tamam.
Kaç NP kaldı?
Tamam bak bakalım şey ne kadarmış be.
Ne?
FR Staff 7.
Nereden bakalım bilemedim. Pazar değil.
Yok mu kimsede? Blue...
Materyali de baksın da koyalım pazara.
Var mı kimsede sizce?
Bende var la dur bak. Evet, pot almaya geldim. Söyle.
Ha, Blue Dragon 7 ile Fire Pegasus Staff'a baksana.
Kanka Blue Dragon 7
Hops kaç kaldı NP?
210'a var en son.
Yetişmez ya.
110.
Hı, 210.
377.
He, 210 mu? Tamam.
Ha,
Diğeri neydi? Ne kapalıktı?
Pegasus Fire.
neyse yetişir akşama kadar.
Böyle. Kanka Fred'e 195 M.
Oğlum ben akşama da buradayım.
En
Sıkıntı orada.
Ne?
Ben akşama da burada değilim.
FRS 195 M.
Sıkıntı orada diyorum.
Ne?
195 M mi?
Aha.
Serpent 7 ne kadar?
248. Hatta 249'a koymuşlar yani. 248 999 yapmış.
240 bu desen. Fire'a 190 desen. Blue Dragon'da 2 kaç dedin? 235 mi dedin? Kaç dedin Blue Dragon?
210.
210. 2 GB buna. 230 buna.
6 GB tamam işte.
190 milyon 6 GB bir şey yapalım.
Kanka şey Dark Material Fragment ne kadar baksana bir.
Lan laktan öleceğiz ha.
Kankam 154 M var en son.
Tamam kanka sağ ol.
Var mı başka bir şey baktıracak?
Yok sağ ol.
Mid class'a gelmiyorsunuz mu?
Ben gelmeyeceğim ya.
Benim class hangi kutuyu açıyorlar?
Şu eski bir kutu vardı ya.
Ben rastgele tek açıp girdim bir partiye kanka.
Şimdi Kamp 2'ye iki tane çar birden götüremiyor musun?
Yok.
Aha biz niye kastık o zaman NP'yi?
20K kasıyor.
Yanmadı.
Restoranta götür.
Esnafta ne slotu var ki?
Vallahi bilmiyorum ki.
Niye bozdun partiyle? NF kasam sana.
Kanka bitti bitti. 10 saniye sonra kapanacak.
Al bir adam daha kestim.
Medclass'ta sağ gelmiyor ki.
Bak gitti kaçırdın.
Heh.
User joined your channel.
Mad Class'ta parti var mı?
Adamlar oyunu bilmiyor şey
Valla sek açıp girdim ben kanka direkt.
Kurun kanka bir parti kendi aranızda mı? Ya ben şimdi burada atlayamasam ne sikerledim ki sen bu işi?
Film herkes veriyor.
Hadi kuram ya bir tane. Ezbere oynayak mı adam?
Hay ananı sikim, yanlışlıkla net class atladım.
Bir yandan yaşanan güzel günler. Neyse ben de saldım ya.